Arkadaşlar yeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugünkü öğretici videomuzun konusu Claude. Claude kahramanının skill'lerinden, itemlerinden ve oynarken dikkat etmeniz gereken konulardan bahsedeceğim. Hepsini kısa kısa anlatacağım. Yine dediğim gibi her eğitim videosunda yaptığım gibi video sonuna oynadığım oyun videosunu eklemiyorum. Çünkü bu videoyu çok uzatıyor ve sizlerin izlememesine sebep oluyor. Başka bir videoda Claude oyunu gelecek arkadaşlar, takipte kalın. O yüzden fazla uzatmadan hemen videoya geçiyorum. Şimdi öncelikle ilk başta birinci skillimizden başlayalım. Claude önündeki alana saldırır, fiziksel hasar verir, hedeflerin hareket hızını yüzde yirmi, saldırı hızını yüzde on iki düşürür. Yaratık ve minyonlara saldırırken hareket ve saldırı hızını altı saniye boyunca yüzde dört arttırır. Her vuruşta çift bonus verir. En fazla on kere yığınlanabilir. Şimdi birinci skillimizi şöyle göstereyim hemen arkadaşlar. Şuraya bir tane normal bot koyuyorum. Ve, e, birinci skillimin menzili şu şekilde arkadaşlar. Yani bu alan içindeki herkese etki ediyor birinci skillimiz. Birinci skillimizi kullandığımızda gördüğünüz gibi bir hızlandırma geldi bize ve altta her yığın hareket hızını ve saldırı hızını üç buçuk arttırır. Bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Bunu attım, vurdum, vurdum. Saldırı hızım şu an artmış bir şekilde. Bakın gördüğünüz gibi dört oldu alt kısımda, altı oldu, sekiz oldu. Yani saldırı hızımız arttı. Şu an çok hızlı vuruyoruz. Birinci skillimizin pasifinden gelen özellik bu arkadaşlar. Yaratık ve minyonlara saldırırken hareket ve saldırı hızını altı saniye boyunca yüzde dört arttırır. Yani burada da aynı etkiyi veriyor arkadaşlar. Tabi diğerine nazaran şöyle göstereyim. Bakın hedeflerin hareket hızını ve saldırı hızını düşürür. Yani rakibe kullandığınızda. Ancak yaratık ve minyonlara saldırırken hareket ve saldırı hızı artıyor. Yani bizim artıyor. Böyle bir artısı var birinci skillimizin. Bunu yavaşlatmak için de kullanabilirsiniz. Rakip yavaşlıyor. İkinci olarak Claude belirlenen alana Dexter'ın hologramını bırakır. Dexter'ın hologramı düşmanlara otomatik olarak saldırır. beş buçuk saniye sürer. Claude hologramla yer değiştirmek için bu beceriyi tekrar kullanabilir. Dexter'ın temel saldırıları Claude'un temel saldırısının yüzde otuz beş kadarını taşır ve bu etki Claude'un temel saldırısı düzeyinden etkilenir. Yani Claude'un vereceği hasar bizim saldırımıza bağlı arkadaşlar. Bizim hasarımıza bağlı. Bu da ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Bunu buraya bıraktığımda, yani bu alan içerisinde kullanabiliyorum. beş buçuk saniye boyunca yakınındaki rakiplere saldırıyor arkadaşlar. Hemen onu da şöyle göstereyim. Bakın bıraktım. beş buçuk saniye sonra bu yok olacak arkadaşlar. Yani Dexter yok olacak.
Gördüğünüz gibi yok oldu. Şimdi yer değiştirme olayından bahsedeyim hemen. Bizim saldırımızda eşdeğer hasar verdiğini söylemiştim. Eşdeğer dediğim yüzde otuz beşi kadarı. Yer değiştirme olayı da şu arkadaşlar. Şimdi Claude oynuyorsunuz ve rakibin burada olduğunu düşünüyorsunuz mesela. Yani çalıda olduğunu vesaire düşünüyorsunuz. Fark etmez. Şu şekilde yer değiştirme yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu kullandım. Tekrar kullandığımda yanına gidiyorum. Bakın tekrar bekleme süresi doldu. Geri dönüyor. Yani bu ne demek oluyor? Şu demek oluyor. Bunu rakibin içine girip çıkmak için kullanabilirsiniz. Onu da hemen ultiyi anlattıktan sonra göstereceğim. Hemen ultimize geçelim. Claude ve Dexter üç saniye süren bir yaylım ateşi başlatır. İkili çevresinde bulunan düşmanlara sürekli hasar verir. Her vuruş iki düşmana fiziksel hasar verir. Verilen hasar Claude'un temel saldırıları özelliklerini taşır. Ayrıca yirmi artı beş puan değerinde bir kalkan oluşturur. Yani ultiyi kullandığımızda küçük de olsa bir kalkan yaratıyor bize. Ekstra saldırı hızı isabet şansını arttırır. Claude'da sürekli saldırı hızı kasılmasının nedeni bu arkadaşlar. Minyonlar yüzde dört yüz hasar alır. Yani minyonlara çok üst düzey bir hasar veriyoruz. Ultimizi hemen şöyle göstereyim. Bakın şu şekilde bir yaylım ateşi başlatıyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli bir hasar veriyoruz. Hemen şöyle, e, ne yapalım? Altın ekleyelim kendimize. Hasarımızı arttırmak için. Saldırı hızımızı arttırdık şu an. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Hem hasarım arttı hem saldırı hızım arttı. Bunu ultiyle de tetikleyebiliyorum. Şimdi, e, anlatmak gereken, yani anlatmam gereken bir diğer kısım, daha demin atladığım kısım ikinci skill. Hemen onu da göstereyim. Mesela karşı takımda böyle bir kalabalığın içine gireceksiniz. Şöyle buraya birkaç bot ekleyelim. Bu şekilde rakip sizi kule altında tutuyor veya fark etmez, işte mid lane'desiniz, bir fight var, kasıldınız, onların da kasıldığını varsayın. Girip çıkmanız gerekiyor. Şu şekilde ikinci skill ile atıyorsunuz, İçlerine giriyorsunuz, attınız, ultiniz bitti, hemen çıkıyorsunuz. Gördüğünüz gibi ikinci skillinizin yer değiştirme, konum değiştirme olayı bu arkadaşlar. Yani bunu bu şekilde kullanabilirsiniz. Evet, son olarak pasifinden de bahsedelim. Daha sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Dexter, Claude'a yardım etmek için saldırı başlatır. Claude'un temel saldırısıyla hasar almış düşmanlara tekrar vurur. Claude'un temel saldırısının yüzde otuz beşi kadar hasar verir ve bu etki Claude'un hasar düzeyinden tetiklenir.
Ya da etkilenir. Şöyle gösterelim hemen. Bakın düz vuruşta vurduğumda burada aslında Dexter da bizimle birlikte vuruyor. Yani burada bahsetmek istediği olay bu arkadaşlar. O görmüş olduğunuz kırmızı mermi Dexter'ın mermisi. Yani sizin temel saldırılarınıza Dexter da yardımcı oluyor. Claude ile ilgili anlatmam gerekenler bu kadar şu an için. Hemen kısaca itemlerinden de bahsedeyim. Yine dediğim gibi zaten bunu biliyorsunuz artık, Raptor Palası metada olduğu için bekleme süremizi düşürmek için büyülü ayakkabılar. Yine saldırı hızı Claude'u çok fazla etkilediği için canavar avcısı kılıcı. Altın asayı mutlaka çıkın. Yani bazı arkadaşlar almıyor artık ama altın asa Claude'un vazgeçilmez itemi arkadaşlar. Bunu mutlaka çıkın. Bitmeyen savaş e, can çalmamızı arttırabilmek için bizim için önemli. Ve son olarak da Midas'ın kılıcı. Çünkü Midas'ın kılıcı bize şu yönden çok etki ediyor arkadaşlar. Bakın e, özel pasifinde kahraman H P'sinin yüzde otuzu altına düştüğünde üç saniye süren bir kalkan veriyor bize. Yani bu ne demek oluyor? Claude rakiplerin içine girmesi gereken bir kahraman. Ultisini kullanabilmesi için. Arkadaşlar bunu kullanmanız, yani, e, bu itemi kullanmanız sizin canınız çok aşağıya düştüğünde size bir kalkan oluşturması demek. Claude spell olarak, yani, e, şu gö-, gördüğünüz beceri olarak da kalkanı kullandığı için çok kolay ölen bir kahraman değil. Ve sürekli kaçış skill'i olduğu için Claude bu şekilde çok rahat oynanıyor arkadaşlar. Evet, elimden geldiğince, dilim döndüğünce size Claude'dan bahsetmeye çalıştım. Dediğim gibi ilerleyen videolarda Claude oyunuyla ilgili videolar da gelecek. Yapmanız gereken kanalı takipte kalmak. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.